Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Solar, Solar Smash adlı oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, fazla söylemiyorum ismini. Gezegen şuta basıyoruz. Oyun böyle arkadaş, oyun bir garip. Biz bunu abimin tabletinde oynamıştım ben bunu. Garip garip şeyler var. Bu ne? Bu niye küçüldü? Şunu hemen ayarlayalım. beş mi oluyor? Böyle arkadaşlar tüm gezegenler var. Ha, makine dünyası. Makine dünyasını en sona oynayacağım arkadaşlar. Da ilk başta oynayabilirim. Tabii ki ikinci serisi ne diyorsa odur arkadaşlar. Bu ne? Çarpma hızını mı yükseltiyor bu da? Şunu bir tane şey yapalım. Abo! Ha, dur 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 dur. Alo. Dur. E arkadaşlar bir aksilik çıktı. Dünyanın yarısı yaşıyor. Hayır. Hmm, hiçbir taraf yaşamayacak. Dünyayı sıfırlayalım arkadaşlar. Çok garip bir şey. Bu ne? Bunlar arkadaşlar çok garip bir şey. Abo, dur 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 dur. Ne garip şeymiş bu. Ben makine dünyasını oynayacağım arkadaşlar direkt. Direkt makine dünyasını oynayacağım. Makine dünyasını ben bilmiyorum nasıl bir şey. Kanka ne yaptın sen öyle? Kutuplar arkadaşlar, dünyayı tıraş edelim mi? Dünyayı tıraş edelim. Saçları çok uzamış. Hemen şöyle yapalım. Hemen tıraş edelim dünyayı arkadaşlar. Tıraş etmek içimden geldi. Ne garip bir şey. Ayarlayalım hemen dünyanın açısını. Güzel bir dünya oluşturmamız lazım pürüzsüz. Okey mi? Okey. Ananı. Küçük bir delik. Buralarda başka bir şey daha var. Dünyanın yaralarını kapatalım. Bakın arkadaşlar, dünyaya iyilik yapıyorum. Ne mal olduk ya. Bunlar ne? Bu ne ki? Ne işe yarıyor?
O kadar da yakınlaştırmadık. Uzaklaştırın. Eyvah. Bu ne? Ne ki bu? Bu, bu ne? Gezegeni sıfırlayalım arkadaşlar şöyle. Bu ne ki? Çok pürüzsüz bir şey geliyor. Bana mı tıkladım? Ha, ben tıkladım. Bu ne ki? Eee, çok kötü oldu. Çok kötü oldu, çok kötü, çok kötü. Dünyanın hemen yaralarını saralım. Ben bu yarayı nasıl saracağım arkadaşlar? Ah, bu fazla geldi. Şimdi başka bir şey daha var mı? Bu ne? Eyvah. Yine bir şey yolladım. E, bir şey yapmadı ki. Ney? Parçacık. Alo, ne oluyor? Bakıyorsun her yerde mağarır, bir kere de gül ya, ellerimi olur. Bakıyorum da yerimi dolduramamışsın. Bakıyorsun her yerde mağarır, bir kere de gül ya. Çok garip bu oyun. Hmm. Acaba bunlar ne işe yarıyor? Bir tanesi de ateşlendi mi? Hayır. Ee, dünyayı tıraş etme. Şimdi başlasın. Bu ne? Bu ne oğlum ben? Bir dünya çarpacağız. İyi çarpamıyoruz arkadaş, bizi ne kadar beceriksiziz ya. Bir dünya çarpmak bu kadar zor mu? <laughs> Şuradan beri kopartalım, ay olsun. Şuradan beri kopartalım derken arkadaşlar dünyayı kesiyoruz. Dünyanın yarısı artık yarım dünya. Nüfustaki tüm kişiler öldü. Hemen yandan bakalım. Bence güzel kestik. Böyle kesişi yok. Evet böyle. Bakalım başka ne var? Bunları zaten biliyoruz. Acaba ne açsam başka buradan? Özel bir hadi. Bu sefer de özel bir çiz, çizeceğim arkadaşlar. Kendim yapacağım.
Kırmızı ayarladım ne ki? Ne garip bir şey. Bu yeşil ne? Ben bunu turkuaz yapacağım. Turkuaz benim ikinci en sevdiğim renk. Ay çok tatlış oldu. Vurmak istemedim. Vurmak. Ay, bu zaten benim dünyam değil mi? Yakıp dökelim. Ne diyor? Peşin alayım. Diyelim yine telif yiyeceğiz ya. Evet arkadaşlar, son zamanlarda kanalımın gelişmesi bir durdu. Ben buna üzüldüm şimdi arkadaşlar. Yani cidden arkadaşlar çok üzüldüm. Evet, benim elimden gelen bir şey yok yani. Benim elimden gelen bir şey kalmadı arkadaşlar. T T çekecektim. Sonra arkadaşlar yani vazgeçtim çünkü dediğim gibi arkadaşlar korkuyorum. Oh my da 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 çok güzel bir dünya. Bu ne? Oha. Ney? Sen istedin. Kaşındın. Bir tane üstten çakalım. Sonra bunun arkadaşlar bir tane iç deliği var. Delik. Ve ben onu kendi gururumla patlatacağım. Dayadık silahları. Burası Amerikan zannedin arkadaşlar. Hemen şuradan lazeri çıkartalım. Yardım ediyorum kankişler. Vah. Ben arkadaşlar ikinci kişiyi patlattım. Hapı yuttular onlar. Şimdi makine dünyasından kalkanını del. Bunlar hala yaşıyor. Bunlar niye yaşıyor hala? Biz böyle. Durun arkadaşlar, şu dünyayı tekrardan bir sıfırlayalım. Fazla ben anlamadım bunu. Dayı iyi misin? <laughs> Şimdi diyeceğim arkadaşlar da sevmiyorum yani. Şimdi dersem video, ben videoda küfür etmeyi sevmiyorum arkadaşlar. E, iki çekirdeği patlattık. Ne oldu? Hiçbir şey. Şu delikleri açalım da daha şey yapayım. Daha içeri gireyim. Kamera olarak. Bu kadar mı içeri giriliyor? Bu ne? Abicim ona sıkın. Hadi lan. Oradaki kızıl dünya ne? Hades mi? Bu, bu ne lan?
Vaa! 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 Bu ne? Bu dün, bu güneşi şeyde görüyor arkadaşlar. Bu güneşi bir garip görüyor. Vaa! Git git git. Ben o dünyayı yok edeceğim. Bu dünya ne? Abicim sıksana ya. Sıkmıyor. Tıkla tıkla. Hades'i öldürün. Bu ne? Woohoo! Come on then. Es G T A Pintoni. Çok iyi tıraş ettik arkadaşlar. Böyle tıraş edilme yoktur. Woohoo! Woohoo! Şuradan bir tane artı işareti yapmam yok mu? Dur. Bir gezegeni sıfırlayalım arkadaşlar. Şuraya bir tane artı işareti çizelim. Tamam bekle, çok koyduk. Döndürelim şöyle üç yüz altmış derece. Woohoo! Çok eğlenceli böyle oynamak. Geldik çizgiye, aynı çizgiye. Git git gidiyoruz. Kanka baga mı girdin? Evet. Böyle. Bir tane daha şuradan çizme unuttuk üstten. Hemen açalım şeyimizi. Şuradan. Konsolumuzu. Bir de şöyle çizelim hemen yavaşça. Bu anca arkadaşlar kelek bir dünya. Umut olmayan bir dünya oldu bu arkadaşlar. Ne güzel artı çiziyorduk annecik. Ben sana git gide gidiyorum. Ben ayarlayayım hemen şuradan. En son şu çizgi ayarlamamız lazım. Çok eğlenceli. Bir de şuradan güneşi sıkmam yok mu? Helal olsun bana.
Şemsettin sıksana güneşi. Sıkamıyor, dur. Şu konsoldan da şey sıkalım. Durun arkadaşlar. Şurayı ben bir ortadan keseyim şöyle. Şöyle hemen açalım güneşimizi. Şöyle önünü açalım güneşimizin. Tamam, hemen konsolu açalım. Deleceğim o güneşi. Bu ne garip bir şey ya. Daha bu güneşi sıkamıyor. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.